Ve başladık. <clears throat> Bir domuzcuk çaldım. <laughs> Hadi bak ya. Şimdi ben bundan önce toplam böyle bir 10 dakika falan. 10 dakika bak 18 milyon oldum. 10 dakikada nasıl bu kadar hızlı geçtim bana da sormayın. Bana da sormayın. Hayır sormayın. Yani gerçekten çok garip bir şey. Yani nasıl oldu bu? Bu kadar hızlı nasıl geliştim? Mesela 20 milyon oldum. Çok hızlı gelişiyorum. Bakın burada ne güzel şeyler geliyormuş. Nereye gidiyor lan bu? Ha. Bir anda benim şeye gidiyor sandım. Burada efsaneler var ama ben mistikleri almayı düşünüyorum. Efsaneler. Lan ne yapıyorsun? Hangi güzel efsane aldım. Almak isteseydim çok daha önce alma şansım vardı. İşte direkt şöyle alabilirdim yani. Hani ki alayım hatta. Geri satarım. Satınca daha az para veriyor ama sıkıntı yok. O kadarlık şey değil. Ya ne yapıyorsun ya? Üstünüzü artık açık, direkt kapatalım. Al bunu yani. Ya sen ne yapıyorsun ya? Senin... Ya bir de aldı silah bak ya. Sen o silahı nereden aldın? Sen o silahı almayı nereden biliyorsun? Çık oradan çık. Ha? Küfür de edemiyorum. <laughs> Yayındayız. Böyle sinirlendiriyor ki beni öyle insanlar. Sen öyle silah al. Halen kovalıyor beni, kafayı yiyeceğim. Nasıl değdi o? Direkt koşuyorum. Of. <laughs> Ya çalacak, hayır. Koş. Nerede? Of, üst gitti. <laughs> Ve böyle insanlar niye hayatta var ya? Bunlar ölmüş olması lazım ya. Allah Allah, cidden çok sinir bozuyor. Çok çok sinir bozuyor böyle insanlar. Bir dakika, hala beni takip ediyorsa ama güzeller en başlamışlardır diyecektim. Bu ne? Dur lan. Seni alacağım lan. Heh. Az önce ne çıktı? Blue bir şey çıktı. He bu.
O ne demek? Anlamadım. Neyse. Benim Piggy ne zaman gelecek? Hoppala. Benim Piggy gelmiş mi? Aa, gelmiş. Evet, bu üçüncü Griffin'im olacak. Çok güzel. Griffin'ler gerçekten çok güzel para kazandırıyor. Gerçi şu Metallica özel gelen çok daha güzel kazandırıyor da. Onu bulması acayip zor. Öyle bir sıkıntısı var. Lan git lan, git lan. Git lan. Ne yapayım? Slash ban. Ana. Hayır çocuk. Çalacak çalacak. Lan çalıyor, lan çalıyor. Ya o nasıl çalarken vuruyor? Nasıl çalarken vuruyor? Hayır. Neyi çaldı? Ya Allah'ım sen bana yardım et. Bir de Griffin çalıyor ya. Mal. Al lan. Al lan. Ya gitti ya. Neyi çaldı? Neyi çaldı? Bir şey çalmadı. Of, böyle kalbim küt küt atıyor ya. Böyle şeyler oynayınca. O kadar uğraştığım şey. Bunun için ben böyle adamları 5 milyar kere dövdüm. En başta bak şununla başlıyorsunuz yani. Bunlar çok bir şey yaramıyor. İskelet sonra ondan sonra iskelet alabilirsiniz. Robotu ben hiç geçmedim. Robotu hiç almadım hayatımda. İskeletlerden zaten çok fazla para kazandığı için 5-6 tane alıyorsunuz ondan sonra derken koş. Koş. Öyle. Öyle kalırsın değil mi? Hak ediyorsun sen. Hak ediyorsun. Şu zaten çok şey yaramıyor artık. Ben onlardan 4 tane falan vardı. Onlar artık benim çok işime yaramıyor. Bu arada bir tane karakterin fiyatı falan bakın mesela en pahalısı. Kaç? En pahalısı 3 milyon. Ama işte satma karşılığında 1,5 milyona kadar düşüyor yani. Bence bu çok saçma. Aslında 370K'ya satıyorsun onu, 375K'ya. Bence o kısım dair. 3, 2, 1. Gider misin? <laughs> <sighs> Kafayı yiyeceğim ya. Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? O nasıl çalıyordu? Git. Ya sen nasıl vurdun bana ya? Robux veriyorsan bunları da verebilmelisin. <clears throat> Go. Ya nasıl vuruyorsun sen bana ya? Çalma lan, çalma lan. Al. Ya git ya, git ya. Sen bana niye taktın ya? Böyle insanlarla uğraşmak çok zor arkadaşlar. Böyle insanlarla uğraşmak için şey yapmanız lazım. Peygamber sabrınız olması lazım. Allah böyle insanlarla uğraştıran kişilere peygamber sabrı versin. Mesela bana, mesela başka kişilere. Şu anda hele hele bana. Oo bir dakika, bir dakika, ben orada bir şey gördüm. Na a na a do you have pirate server? Please onion tell me have a pirate P. Ya sen pirate server. Sen küfür etmemek için de bir şey söylemiyorum ama sen Allah'ım sen bana sabır ver. Çıkarım. Çıkmama diye bir şey mi var? Çıkarım. Niye yani, çıkamaz mıyım? Ne oldu lan? Ne oldu lan? İnşallah sonraki serverında sadece bir kişi olur da o kişi. Ha, bir anda kendim olduğunu sandım, tamam. <laughs> Bir de çalmış mı? Evet, zaten nasıl çalabilir ki oğlum oyunda ya? İyi bari kapının <laughs> tersi en dibindeyiz de.
Oha, birisi uçuyor lan, birisi uçuyor. Ya paranın bu kadar mı anlamı var ya? İşte arkadaşlar doğuştan zengin olanlar vs gerçekten emekle kazananlar. Geç bunlar çok zengindir. Benden bir şey çalmaz. Ama yine de bir şey yapalım da. Bu arada 55 milyonum. Kaç paranız var ne demek? Çeviri. Kaç bin paranız var? Bin dedik, thousand yazdı. Gerçi thousand bin mi demekti? <laughs> Unuttum. Ama ben çoğul kişi yapmıştım. Lan ben çoğul yazmıştım. Google çevirinin mantık çerçevesi. Benim 58 mi? Güzel güzel gelemez ki oğlum, güzel gelenleri alırlar bunlar. Derken şurada bu arada açık yok, boşmuş o. Ondan sonsuza kadar kilitlerler ki öyle bir şey var mı onu da bilmiyorum. Ha, Minion Dash. Sana bir şey vereyim mi lan? Gel lan arkadaş. Arkadaş. Oha, Mr. P mi? Bir de domuz kralı. Bunu Mr. P. Sanki girebileceğim ha. Bakıyorum ya. Bana giriyor, bayağı giriyor. <laughs> Onlar gir. Hatta az önce girmiyor, girip beni dövüyor bir de. Bir üstüne üstlük beni dövüyor. Ne lan bunlar? Benden abi hiçbir şey yok hani. Hiçbir şey. Benimkilerin hiçbiri onların yanındaki şeylerin yanından bile geçemez. Yanından bile geçemez. Oha lan, burada saklanmış yapabilirim.
Geç o sırada benim üstüm açılmasın da. Tam karşıdan aslında çalabilirim. Dur bakalım bir şansımızı deneyelim. Çalmalık bir şey yok ki. Tamam dur. Öldürsene lan artık beni. Ha aynen bak öldürdün. <laughs> Onda çalmalık bir şey yokmuş ya. Ben yanlış elemana denk gelmişim. Keşke ben sonsuza kadar kapalı kalabilse. Öyle bir şey var mı? Minyon. Minyon sende fazla var diye hatırlıyorum. Ay yok. Bu şey olan. Değil mi? Oha bir yerden çalmış. Oy. Ya. Tek diyeceğim bu. 74 mü? Oha. Param ama fullden mi alınıyor? Ne kadar kötü bir şeymiş lan. Çok kötü bir şeymiş. Kankam sen giden mi? Sen gitsene ya. İskasını alacağım. Oha yok evet. O zaman rabbit diyorum arkadaşlar. Birisi izliyorsa rabbit diyeceğim. Ya lan AFK taklidi yapıyorum, hadi AFK'lara şey yapsın. Al bak lan, Rabbit neye yarıyor? 5K param kaldı, bu kadar mıydı? Ne? Ne çaldı o? Metik mi? Please.
Are you Yok. Stop stealing. Sen de çalıyorsun. Ya bir de çalıyor ya. Kafanı Vallahi. Öf, öf.
Lan bebiş. Sürecek misin sıcak?
Yok.
Nasıl yok? Akşam süreceğim dedin ya.
Şu an sürmeyeceğim.
Şu an sürmeyeceğim dedin, akşam oldu.
Şuradan aldık. Burada 50 saniye sonra artık. Çok güzel. Biz dolara iki tane şey alırız. Penny alırız. Başka penny var mı? Ha burada da çok bereketli server çıktı. Böyle bir şey olabilir mi? Tamamdır. Şu ben Anthony'yi hatırlıyorum.
<laughs> Boşluk. Burada benim hala 3 saniye. Oo. <laughs> Bak bak işte bak, ben bunu diyorum. Ben bunu diyorum. Direkt 58K olduk. Bak sen bütün yerlere iskeletle donatacağız işte. Köpekle donatacağız. Mimi alacağız. Hayatımda ilk defa mimi aldım. Abi para biriksin 100K olursak direkt çok basit gelişiyoruz işte. Dediğim buydu. 100K'da oluyoruz gibi. Ama olamadık ya, o geçti. Neyse işte robot alalım. Robot da hayat. Aa, alamıyorum. Robot da alamıyorum. 75K. Şimdi alabilirim. Ama robot gidiyor. Neyse bir tane daha robot vardır. Veya o kadar büyük şeyler almayalım. Ya sen şimdi mi geliyorsun ya? Sen şimdi mi geliyorsun? Allah Allah. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Bu daha şimdi geliyor. Kafayı yiyeceğim. Hadi 100K, hadi 100K, hadi. Tamam 100K oldu. Ya aldı. 16 kasın çok basit bir şekilde gelişiriz. Şu daha fazla veriyor zaten. <clears throat> Tamam zaten hala baya büyük bir K'mız var. Ve mimilerle donatırız artık. Hem de bir sürü mimi. Hem de çok fazla mimi. Ah be. <laughs> O efsane bizim paramızı çok fazla arttıracak. Şunları artık satabiliriz. Bakın çok hızlı geliştik. Yine acayip hızlı gelişiyoruz. 50 mi? Ha 50 saniye tam doğru. Ben 50 dakika sandım. Normalde 40 dakika falan olması lazım hani. Bence. Ne yaptı lan o? Nasıl o kadar hızlı açtı? Ha şöyle. Ben bir tane senden alalım. Sen de senden alalım. Bakın şimdiden geliştik ya. Şimdiden geliştik. Anlıyorsunuz değil mi benim demek istediğim? Bak bak. 1 milyon. 1 milyon olur muyuz? 1 milyon olur muyuz? Bilemiyorum ya o kadar. Bir de 1,5 istiyordu. 1 milyon değil. 1 milyon olamayız ya. Yok, yakından bile geçemeyiz.
Baksanıza burada takıldık. Bisikletleri satabiliriz. Nasıl? Bisikletler daha iyiymiş. Bu 25K, bu 5K. Bisikletler çok daha iyiymiş. Arkadaşlar Mimi ordası tam bir faciaymış. Çok kötüymüş. Mimi ordası yapmayın yani. <laughs> Ben size bunu söylemekteyim. Hani bak 2K'yı Dog bile daha, Doggy bile daha fazla veriyor. Ben senden bir tane alabilir miyim acaba? Artık sen benim için önemlisin. Onu da hiç sevmezdim biliyor musunuz gerçek kostüm olarak. Alet mağazasından mı alıyorlar acaba? Evet, 10K, demir davre 50K. Çok basitmiş. Bunlar çok basitmiş. Şimdi senden de bir alalım. Senden bir tane daha alalım. Niye almayalım? Ne çakıyor? Gerçi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Koşmam lazım şu an. Koşmam lazım. Gerçi artık benim demir darbem var. Bu direkt öldürüyor yani. Direkt. Şu an 3, 2 açılmış bile, ne ara açılıp. Al şunu, al al al. 1 milyon olduk, güzel. Tamam. Aa şey var. Aldı ki adam. Aa, daha A diyemedim, daha A diyemedim. Sizin yüzünüzden ya. Aha. Kıymetlimiz. Şimdi bir tanesinin üstü olmasını istiyorum. Ki hiç bakmayayım yani. Çok az bakayım ona. Acayip az bakayım. Ve şey olsun, daha iyi olsun işte. Şu robotlar az veriyor ya. 88K. Robotlar satacağım ya. Robotları yeni aldım da. Robotlar kötüymüş. Bu arada şimdiden baksanıza daha yeni oldu. Ama yanında bir emek istiyor böyle bir. Oo. Hemen. Arkadaşlar mistik olunca hemen alın. Ne kadar az verdiğiniz umurunda olmaz. Çünkü o çok değerli bir şey. Adamlara takas bile yapabilirsiniz. O kadar değerli bir şey. Direkt şunları donatacağım ben ya. Bunlar şu an benim için gerçekten güzel şeyler. Şu an ben ölümsüzüm arkadaşlar. Az önce görmüşsünüz zaten. Kaç kere.
Gözlerim bozulacak.